Herkese merhaba. EdTech Türkiye Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuyu konuşacağız. Eğitimin mutlaka içeriğinden daha fazlası var. O da iletişim.
Kesinlikle. Eğitim sadece bilgiyi aktarmak değil, o bilgiyi farklı kitlelere etkili bir şekilde ulaştırmak. Duyuru yaparken bir bilgilendirme e-postası atıp geçmek yetmiyor. Katılımın düşük olması hepimizin karşılaştığı bir durum.
Evet, hep aynı mesajı veriyoruz ama insanlar farklı algılıyor. Çünkü her kitle aynı mesajı farklı şekilde alıyor, değil mi?
Kesinlikle. Bir yönetici, bu program şirkete nasıl değer katacak diye düşünürken bir ekip üyesi, bu bana ne kazandıracak diye soruyor. Görüyorsunuz, algı tamamen değişiyor.
Yani mesajı nasıl sunduğumuz çok kritik. Eğitim tasarlarken bunun farkında olmalıyız.
Evet, eğitim bir davranış değişikliği yaratmayı amaçlıyorsa iletişimi de bu doğrultuda kurmalıyız. Her kitle farklı bir dil ve ton bekliyor.
Yöneticiler için bir strateji gerekiyorken ekipler motivasyon arıyor. Peki paydaşlara nasıl yaklaşmalıyız?
Paydaşlar güven duygusunu önemser. Onlar için eğitimin bir değer hikayesi olarak sunulması gerekiyor. Yani mesaj aynı olsa bile tonu ve içeriği tamamen farklı olmalı.
Duygusal bir bağ kurmak da çok önemli. Eğitimde sadece veri vermek yetmiyor, değil mi?
Tabii ki insanlar verileri unutabilir ama bir hikayede kendilerini bulduklarında o değişimi yaşarlar. O yüzden eğitimin duygusal bir tasarım olması şart.
Sonuçta herkesin beklediği bir şey var: katılım oranları. Ama bunun ötesinde mesajın ne kadar yankı uyandırdığı da önemli.
Evet, bir eğitimi destekleyen bir mesaj doğru anlatıldığında o eğitimin etkisi katlanarak artar. Katılımcılar kendilerini değerli hissettiklerinde dönüşüm başlar.
Etki bırakmak aslında sadece şeyi anlatmakla ilgili değil yani. Önemli olan mesajın nerede, nasıl ve kime söylendiği.
Kesinlikle. Gerçek öğrenme anlatılan değil, anlaşılan şeydir. İnsanlar belki frameworkleri unutabilir ama hikayeleri asla.
Eğitim tasarımında ve iletişimde bu farkındalığı artırmalıyız. Yani içerik önemli ama iletişim bu içeriği güçlendiriyor.
Tam da bu nedenlerle eğitimde iletişimin gücüne odaklanmalıyız. Her kitle için doğru yolu bulmak önemli.
Harika bir sohbet oldu. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.